Ekrem İmamoğlu'na dört yıl hapis cezası, İmamoğlu ailesinde büyük üzüntü. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Yüksek Seçim Kurulu Başkanı ve üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davada savcı mütalasını açıkladı. Cumhuriyet Savcısı, İmamoğlu'nun kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme şekilde hakaret suçundan dört yıl bir aya kadar hapiste cezalandırılmasını istedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun on üç bin oy farkla kazandığı otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinin iptal edilmesi üzerine yaptığı basın açıklamasında Yüksek Seçim Kurulu Başkanı ve üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davaya İstanbul Anadolu Adliyesi yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde bugün devam edildi. Duruşmada taraf avukatları hazır bulundu. Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Kemal Polat'ın bir önceki duruşmada reddi hakim talebinde bulunduğunu hatırlatan mahkeme, bu talebin reddedildiğini açıkladı. Esasa ilişkin mütalasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı, İmamoğlu'nun, kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme şekilde hakaret suçundan bir yıl üç ay on beş günden dört yıl bir aya kadar hapiste cezalandırılmasını istedi. Avukat Kemal Polat, reddi hakim talebine yönelik verilen kararlarda usule aykırılık olduğunu belirterek, bu da bizim bir an önce ön kabul ile karar verileceği konusunda iç dünyamızda yaşadığımız duyguları kuvvetlendirmiştir. Esasa ilişkin savunmalarımızı bilahare yazılı ve sözlü olarak mahkemeye sunacağız, dedi. Mahkeme, mütalaya karşı yapılacak yazılı savunma için ek süre vererek davayı bir Haziran iki bin yirmi iki tarihine erteledi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede, otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde yapılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminin altı Mayıs iki bin on dokuzda iptal edildiği, yenilenen seçimde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilen Ekrem İmamoğlu'nun, seçimin iptaline ilişkin olarak dört Kasım iki bin on dokuzda basın açıklaması yaptığı ve bu sırada Yüksek Seçim Kurulu üyelerine alenen hakaret ettiği iddia edilmişti. İddianamede, o dönem Yüksek Seçim Kurulu Başkanı olan Sadi Güven ve on üyeye yönelik, kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme şekilde hakaret suçunu işlediği gerekçesiyle İmamoğlu'na bir yıl üç ay on beş günden dört yıl bir aya kadar hapis cezası verilmesi talep edilmişti.